Öncelikle şöyle bir cismimiz var. Aşağı yönde bunun bir ağırlığı var. Atıyorum alfa kadarlık bir açıyla eğik düzlem üzerinde duruyor. Bunun şu tarafa doğru M çarpı G çarpı sinüs alfa kadar bir etkisi olacaktır. Bir de cismi yüzeye bastıran, yüzeye tutulan kuvvet var. O da M çarpı G çarpı kosinüs teta olacaktır. Şimdi buradan hareketle 12 kilogram karşılığı 120 Newton'dur. Bunun eğik düzlemde aşağıya doğru olan etkisi 120 Newton çarpı sinüs 30, sinüs 30 0,5'tir. Yani 1 bölü 2, buradan 60 Newton olacaktır. Benzer şekilde 8 kilogram ağırlığı 80 Newton'dur. Ağırlığından kaynaklanan kuvvet 80 Newton çarpı sinüs 30, sinüs 30 0,5 yani 1 bölü 2. Buradan 40 Newton olur. Şu yönde 40 Newton'luk bir kuvvet var. <clears throat> Şimdi ivmesini bulalım sistemin. İvme eşittir net kuvvet bölü toplam kütle. Net kuvvet, evet, 120 Newton yukarı doğru olacak. Eksi 60 Newton eksi 40 Newton bölü 12 kilogram biri, 8 kilogram diğeri. Buradan 20 olur. Burası da 20'dir. İvmenin 1 olduğunu görürüz. Peki gelelim şimdi etki tepki kuvvetine. Şimdi bak. Burada şöyle bir sistem var. Bu işte 12 kilogramlık cisim.
Şimdi bize M2 kütleli cismin M1 kütlesine uyguladığı tepki kuvvetini sormuş. Yani M1 bu, M2 bu. Şu tarafa doğru olan kuvveti sormuş. Buna biz ne diyoruz? N tepki kuvveti diyoruz. Aslında M1'in M2'ye uyguladığı kuvvet de etki kuvvetidir. Şu tarafa doğru. Onu da mesela şöyle F ile göstersek. F ile N kuvvetleri aynı kuvvetlerdir. Yani değeri birbirine eşittir. Sadece yönleri farklıdır. F kuvveti bir tarafa doğru, N tepki kuvveti diğer tarafa doğru olur. Bize F, N'yi sormuş ama F'den yapabiliriz bunu. F'yi bulmak suretiyle devam ettirebiliriz. Şuradan şöyle alayım. 30 derece. Burada bulunan 8 kilogramlık M1 kütleli cisim var. Bu cisme şu tarafa doğru 40 Newton'luk bir kuvvet etki ediyor zaten. Bu kuvvetin etkisiyle A eşittir 1 metre bölü saniye karelik ivme kazandıracak. Şimdi bu nasıl olur? Başka bir cismin başka bir kuvvetle bu cismi itiyor olmamız lazım. İşte ona F demişiz. Evet, F net, net kuvvet eşittir M çarpı A'dır. Net kuvvet F yukarıya doğru 40 aşağı doğru eşittir. Cismin kütlesi 8, ivmesi de 1'dir. F eksi 40 eşittir 8. Buradan 48 Newton olarak bulunur. Evet, bu bağlamda sorumuzun cevabı 48.